kalmadı. Dün üç gün sonra. Dün Erdoğan'ın bir açıklaması var. Kronometreyi diyor sıfırladık 2018'de. Yani üçüncü aday olmasıyla ilgili konuşuyor. Kronometreyi sıfırladık diyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Yani yeni bir devlet mi kurduğunda kronometreyi sıfırladık? Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden mi kurdu? Ama Sıfırladığın çok şey var, biliyorum. Liyakatı sıfırladın. Liyakat diye bir şey yok Türkiye'de. Yazılıda 90 alan, 40 alınıyor, mülakatta eğleniyor. Hukuku sıfırladın, adaleti sıfırladın. Sokakta bir Allah'ın kulu, mahkemelere, yargıya güvenmiyor. Hazineyi sıfırladın. Eksi bakiye. Devletin itibarını yerle bir ettin. Devletin hiçbir kurumuna güven kalmadı. Ne ÖSYM'ye güvenen var, ne TÜİK'e güvenen var, ne Merkez Bankası'na güvenen var. Gençlerin umudunu sıfırladın. Herkes yurt dışı hali kuruyor. Eğitimi sıfırladın. Tarımı sıfırladın. Paraları sıfırladın. Bütün bunları sıfırladın doğru. Ama kronometreyi sıfırlama hakkı sana verilmez. Arka taraf bir arkadaşlar. durursa evet bunları sıfırladı. Yani kronometre sıfırlanmadı. Maç bitmedi. Ama sen uzatmaları oynuyorsun. Seçimde sıfırlanacaksın. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir bakalım. Sayın Bahçeli 2014'te seçilince Sayın Erdoğan ya dedi bu Cumhurbaşkanı anayasaya uymuyor. Bari anayasayı Cumhurbaşkanı'na uyduralım dedi. 2017 değişikliğiyle anayasa Cumhurbaşkanı'na uyduruldu. Partili bir Cumhurbaşkanımız oldu artık. Hem parti başkanı hem Cumhurbaşkanı. Fakat 2017'deki değişiklikte bir şey unutulmuş. Bakın 2007'de 2007'de Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildi. 2007. Ama 2012'de 19 Ocak'ta bir değişiklik yapıldı. Aynen açık açık şu yazıldı. Cumhurbaşkanı 7 yıllığına seçilir ve bir kere seçilir. Altını kalın kalemle çizdiler. 2017'deki değişiklikte çok net Cumhurbaşkanı kendisi feshederse meclisi üçüncüye seçilemez. ikinciye seçilemez. Parlamentonun gitmesi lazım. E muhalefet buna ses çıkarmıyordu. Bu muhalefet zaten Erdoğan sevicidir. Eğer Erdoğan'ın illa aday olmasını istiyorlarsa sayıyı 360'a tamamlamalılardır meclis seçime götürmelidir. Yoksa aday olamaz. E biz buna aday olamaz dersek mağdur olur. Bu böyle siyaset olmaz. Mağdur olur, oyu artar, azalır bilemem. O ayrı bir iş. Önemli olan anayasaya uymaktır. Herkesi uyarıyorum. Baştan da YSK üyelerini de uyarıyorum. Bunun vebali vardır. Gün döner, hesap döner, bunun hesabını verirsiniz. Anayasayı ihlal suçlamasıyla suçlanırsınız. Bunun vebali var. Bu şartlarda aday olamaz. Mümkün değil. Efendim biz bunu komisyon raporuna yazdık. Komisyon raporuna yazman, yönetmelik çıkarman, yasa çıkarman, genelge çıkarman işe yaramaz. Normlar hiyerarşisinde en üstte anayasa vardır. Anayasaya uygun mu değil mi? Anayasaya uygun değil. Yaptığınız işi düzgün yapmamışsınız. Zamanında eksik yapmışsınız. Anayasaya uymak hepimizin görevidir. Hepimizin sorumluluğudur. Bunun bedeli var. Tekrar uyarıyorum. Ha kimi uyarıyorum? Kimi uyarıyorum? Karşı tarafa bakıyorum. İktidar böyle anayasa tanımaz. Karşı tarafa bakıyorum. Devrim kanunlarını kaldıracağız diyenler var. Türklüğü yok edeceğiz diyenler var. En son Atatürk'e ve İsmet Paşa'ya faşist diyen CHP milletvekili var. Sonra utanmadan tweetini siliyor. Ya düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kıyamet alameti bunlar ya. Kıyamet alameti ya. Muharrem CHP'den istifa etmiş. CHP milletvekili Atatürk'e ve İnönü'ye faşist diyor ya. Utanmadan bu adamı milletvekili yapıyorlar ya. Tekrar listeye koyarlarsa da şaşırmam. Atatürk'e faşist diyenler, kefere diyenler, Dersim katliamcısı diyenler, Mustafa Kemal diyenler, FETÖ'cüsü, PKK'lısı, Atatürk düşmanları ne kadar varsa hepsi dolmuşlar içeriye. Parsel parsel satın almışlar Atatürk'ün partisi. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Hele o milletvekillerine Size sesleniyorum görev başındaki milletvekili size. 90 taneniz listeye giremeyeceksiniz. Bak yaz. Yazdım baştan. 90'ınız listeye giremeyeceksiniz. Şimdi gıkınızı çıkarmıyorsunuz ya yeniden listeye girmek için sakın ha listeye konulmadığınız zaman konuşmayın. Ya şimdi konuşun ya da hep susun. Değerli arkadaşlar onun için gençlerin umudunu sıfırlayan paraları sıfırlayan, hazineyi sıfırlayan, liyakatı sıfırlayan, tarımı eğitimi sıfırlayan, paraları sıfırlayan Erdoğan gitmeli ama bu altılı masada gelmemeli. Bunlarla da bir karanlığa sürüklenir Türkiye. Tarikatlara eğitimlere verecekmiş, Türklüğü kaldıracakmış, devrim yasalarını yok edecekmiş. Kafaya bakın ya. Sığınmacıları gönderemezsin diyor. Erdoğan'la da olmaz. Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. Türkiye'ye hep yeni bir umut lazım. Yeni bir söylem lazım. Yeni bir duruş lazım. Memleket Partisi ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diyen bir parti. Memleket Partisi hazine yardımı olmayan, belediye yardımı olmayan, müteahhit yardımı olmayan, gönüllülerin kaynaklarıyla ayakta duran tertemiz, pırıl pırıl bir parti. İnşallah önümüzdeki seçim sürecinde çok daha yüksek oy oranlarına ulaşacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım. Evet. Aday olacağız. Evet. E, Memleket Partisi'nin yakında üyelerinin önüne sandık koyacağız. Cumhurbaşkanı adayını üyeler seçecek. Ben de aday adaylarından biri olacağım. Yüz bin imza ile aday olabiliyoruz biz tabii. Hem hazine yardımı almıyoruz hem de bir trilyona yakın, bir milyona yakın devlete para vereceğiz aday olmak için. Onlar da trilyonları yükletecekler. Buyurun. Sayın İnce, Partisi ile Görüşüyoruz. Henüz netleşmiş bir şey yok. Görüşüyoruz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. De böyle, çok bir... ee, daha önceki açıklamalarınızda siz seçim, seçim eğer ikinci tura kalır da biz olmazsak eğer Millet İttifakları İttifakı'ndan beni destekleriz demiştik. Şimdi sizi bayağı bir doldurduk. Böyle bir durumda. Hala bu sözünüz geçerli boykot gibi bir e, tavır alır mısınız? Çocuğun hangi... kaç yaşında çocuğunuz? Daha yeni evli. Yeni evlisin. Peki hangi üniversiteye gitmesini istersin? Muazzeci, yani, orkide. Yok yani karar verdin mi şimdi? Evet, işte. i̇şte vermedim. Daha önce birinci tur, sonra ikinci tur. Önce birinci turu görelim, sonra bakarız. Ben bir soru sorayım. Buyurun. Başkan hoş geldiniz şehrimize. Tabii siz ara sıra altın masanın adayını çıkmamasını eleştiriyorsunuz ama olası bir ihtimal üzerine soruyorum. Dedi ki altın masa, Muharrem Bey bizim adayımız ol. Böyle bir e, ee, talebe ne cevap verirsiniz? Onun olmayacak duaya amin diyorsunuz. <laughs> ben olmayacak duaya amin demem. Sayın Başkanım. Ben dört lirayken dolar dört lirayken aday oldum. Erdoğan'ı salladım. O zamanlar kendine güvenmeyenler 19 lira olunca kendine güvenmeye başladım. Ben dört lirayken dolar Erdoğan'ı titrettim. O şimdi olsa o olaraklar bende olsa yüzde altmış beş alırım seçim. Ben Başkanım. Önce doğru şey yaptınız tabloya göre biz şu anda altılı masada Kılıçdaroğlu'ndan yana. Ama bir gerçek var ki içeride sıkıntı var diye düşünüyor. Kılıçdaroğlu adayı gösterecekse tahminimiz nasıl olur? Nasıl bir ben bilemiyorum. Altılı masanın adayı kim olur hiç ilgilenmiyorum onunla. Ama kim olursa olsun. Ama bir an önce açıklasınlar. Bak ben çok geç açıklanmış birisi olarak söylüyorum. 51 gün kala aday oldum. Yetmedi bana zaman. Onun için geç kalıyorlar. Yani 15 Haziran'ı beklemesinler. 15 Mayıs'ı beklemesinler. 14 Mayıs'tan önce açıklasınlar diyorum. Yani seçimden sonraya bırakmasınlar aday açıklamayı. <laughs> bir an önce açıklasınlar diyorum. Anlayamadım. Yani zaten bir şey aday sizsiniz zaten. Yani bir onu yapıyoruz. Ya? Göremiyorum Göremiyoruz. Bu kendi partinizde kuracağınız sandıktan başka bir isim çıkarsa ne yapacaksınız? Başım üstüne. Hemen genel başkanlığı da ona devredeceğim. Adayımız da olacak. Ben de mikrofonu alıp ona çalışacağım. Kesin ve net. Kesin ve net. Kesin ve net. Tabii tabii tabii. Hiç. Net tabii. Ben bir soru daha Tabii. Şu an Millet İttifakı'nın bir açıklaması var. E, 9 ana başlıkta 2000 madde üzerinde ortak politikalar mutabakat metni açıklanıyor. Evet. E, buna bir mis, değinmek ister misiniz? Bugün açıklayacaklardı. Evet şu an açıklanıyor. Evet, ben daha okumadım. Ne, ne var? yöntemi yani takdir e, ederseniz bir yürüyüşün kaldı seçimde evet, ama evet. ortada kamuoyunun vatandaşı bir haber beklentisi var. E, deklar edilmemişken yani farklı bir metot uygulanıyor. Işte altı genel başkanın bir cumhurbaşkanı yönetmesinin gibi bir e... arkadaşlar partili cumhurbaşkanıdır Erdoğan. Partili cumhurbaşkanı olmamalıdır. Cumhurbaşkanı partili olmamalıdır. Ben de seçilirsem memleket partisinden istifa edeceğim. Partili cumhurbaşkanı olmaz. Doğru değil. Ama parti başkanının emrinde cumhurbaşkanı da olmaz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya sizi aday yaptılar, 50 artı bir aldınız, seçildiniz. Gültekin Uysal imza at, Kemal Kılıçdaroğlu imza at, Meral Akşener imza at, Cumhurbaşkanı görev yapsın. Ya böyle Cumhurbaşkanı olur mu? Sekreter mi bu? Bu olmaz. Partili Cumhurbaşkanı da olmaz, parti başkanının emrinde Cumhurbaşkanı da olmaz. Buyurun. Sayın Muharrem ee, biz geç, geçen seçimlerde yalnız bölebilirsiniz CHP tarafından. Sizin açıklamanızda yalnız yok açıklaması olmuş. Peki. E, altın bir aday, da aynı şekilde size ee, bence yalnız bırakmazlar. Hatırla bak o günleri. 2018'de İyi Parti, İyi Parti 15 CHP milletvekiline muhtaçtı o zaman. CHP 15 milletvekili verdi İyi Parti'ye. Peki Meral Hanım'a sen aday olma. Muharrem İnce'yi destekle dediler mi? Demediler. Bak dikkatinizi çekerim. Muharrem destek ol. Sana 15 milletvekili verdik. Bizim oyumuz daha fazla demediler. Bugün kendileri için diyorlar. Anlatabildim mi? Ama hesapları gene yanlış. Bence hesapları yine yanlış. Yine yanlış hesap yapıyor. O günleri iyi düşünün bak. Yani Muharrem İnce'nin kazanmasını isteselerdi Sayın Akşener'e sana destek olduk sen de gel bizim cumhurbaşkanı adayımızı desteklederler, değil mi? Çünkü Muharrem İnce'nin kazanmasını istemiyorlardı ki. Buyurun. Sayın Başkan, değerli topluluk, hoş geldiniz. Vatandaşları sürekli ziyaret ediyorsunuz. Ne şikayet ettikleri ya da dert yazdıklarını. Hayat pahalılığı. Hiç herkes tek konu var. Kiralar ve hayat pahalılığı. Başka hiçbir konu yok. Yani önceden çok farklı konular gelirdi. Cumartesi günü Yozgat'taydım. Ondan önce Bolu'da, Düzce'deydim. Devamlı geziyorum ben Türkiye'yi. Devamlı sokaklardayım. Hayat pahalılığı, kiralar. Başka bütün konular unutulmuş. Çok teşekkür ederim. Buyurun. 2018'de geçişe gittiniz ya, aday olduğunuz zaman Sayın Erdoğan'ı o zaman ziyaret ettiniz. O ziyaretinizde şöyle bir sohbet edip siyaset gösterimde anlatıldı. Ya işte Kemal Bey sizi yakmak için ofisinde aday gösterdi. Siz de seçim sahasında görürsünüz. gibi yine ona bir fikri cevap verdiniz. Böyle bir olay doğru mu? Ve bugün e, aynı fikre geliyor musunuz? Siz e, yıkandım şurada bir daha yıkanmam. Önümüze bakalım şimdi. Yani 2018'i geç geçeli çok oldu. Buyurun. Sayın Başkanım sorun değil ama e, dönemde süre yetmedi dediniz. bakıldığında 103 gibi, gibi bir süre var. E, iki gün ayırıyorsunuz. Dolayısıyla Oceli özelinde özel bir ilgi bu? E, ya Gebze şimdi düşünün yani Gebze Gebze il olsa büyük şehir olur yani. Bırak öyle il olmayı. Gebze il olsa büyük şehir olur. Onun için e sonra benim hemen komşum memleketim yani biz geçmişte Yalova Kocaeli'nin bir kazası biliyorsunuz. O kadar komşuluk hakkımız var ya olsun o kadar ya. Yani. Sayın Genel Başkanım siz daha önce yakın bir, yine bir program yaptınız. Tarihe not düşelim. Biz genelde kendimizle misafir ettiğimiz genel başkanlardan bir söz alıyoruz. Yani olası bir iktidarında Cumhurbaşkanlığında e, Gevziye 82. verir misiniz? Ee, not... bizim şu anda parlamentoda çoğunluğumuz yok. Ama hemen komşu ilin Yalova milletvekili Özcan Özel partimizin üyesidir. Partimizin milletvekilidir. Yarın Gebze'nin il olması için bir kanun teklifi verecek. Yarın onu verecek. Takdir genel kurulun milletvekillerini. Buyurun. Hiçbir seçim garanti seçim değildir. Erken zafer kutlaması insana hata yaptırır. Tavsiye etmem öyle konuşmalarını. Temkinli olsunlar. Buyurun. Efendim Neler neler yapacaksınız? Yani önce yapmayacaklar anlatayım istersen? Yani bir rektör atamayacağım. Üniversitelere bırakacağım onu. İki yüksek yargıç atamayacağım. Yargıçlara bırakacağım. Anayasa Mahkemesi'ni ve diğerlerini. 3 bütçe hakkını meclise geri vereceğim. 4 TOKİ her son öğrenci yurda girene kadar sadece yurt yapacak. Gençlerden iletişim vergisi almayacağız. Gençlerin bilgisayarı, tableti, interneti ucuz olacak. Çobanların sigortasını devlet ödeyecek. Gençler yurt dışı vize kuyruklarında gezmeyecek. Bütün bunları yapacağız. Seçim beyannamemizde 100 günde 100 iş diye yakında basının karşısında çıkıp açıklayacağız. Evet arkadaşlar. Seçim güvenliği ile alakalı. alakalı altılı masaya çağrıda bulunduk. Dedik ki bak bütün partileri çağırın 200 bin sandığı paylaşalım. Onlar diyor ki biz hallettik hallediyoruz. Vallahi yalan billahi yalan. 2018'de de bana öyle söylemişlerdi. 12.843 sandığa gözlemci koymamıştı. Şu anda Ağrı'daki, Hakkari'deki, Erzurum'daki, Konya'daki, Şanlıurfa'daki sandık gözlemcilerinin listesini açıklasınlar o zaman. Açıklasın. Tekrar işbirliği çağrısı yapıyorum. Adaylık için işbirliği çağrısı yapmıyorum. Sandık için, sandık güvenliği için. Buyurun. Sayın Genel ben kişileri sülaleye damat seçmiyoruz ya. O hakkında düşüncelerim nedir? Öyle bir öyle bir soru olmaz. Öyle bir görüşmemiz de olmadı. Hakkında ne düşünüyorsunuz? Yanlış bir soru oldu yani. Başarlar başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Evet. Gazeteciler tamam sen üç tane sordun arkadaş ya. Aklına geldikçe soruyor. Aklına geldikçe soruyor. Teşekkür ettim. Gazeteciler. Buyurun. Haribal bu Gazete İrfan Yormaz Sayın Genel Başkan hoş geldiniz. Sağ olun. Ee, buradan sonraki programınızda Gebze Ticaret Odası'nı ziyaret edeceksiniz. Evet. Ee, Gebze Ticaret Odası'nın başkanı Naim Çiler'le sizin çok ortak özellikleriniz var. Birincisi ikiniz de eğitimcisiniz, öğretmensiniz, insan eğiten insanlarsınız. İkincisi ikinizin de Atatürk'ün kırmızı çizgisi olduğunu bütün kamuoyu biliyor. Üçüncüsü de her ikimiz de yıllar boyunca merkez solda siyaset yaptınız. Nail Bey de 2002 yılında merkez sol bir partide milletvekili adayı olmuştu. Bu ziyaretinizde Sayın Naim Çiler'i davet edecek misiniz? Ben şimdi bir nezaket ziyaretine gidiyorum. Nezaketsizlik olur. Böyle bir Gelirse çok mutlu olurum tabii ki ama böyle ziyarete gidip orada da gel bizim partimize demek nezaketsiz bir davranış olur. Doğru olmaz. Ya gelirse çok mutlu olurum ama bu herkesi bekliyorum ben partiye. Herkesi bekliyorum. Ben beklemediklerimi söyleyeyim. Atatürk düşmanlarını istemiyorum. İstemiyorum. Yurtlarda çocuklara tecavüz edilenlerin onların oylarını istemiyorum. Ayrımcılık yapanların oylarını istemiyorum. Geri kalan herkesi istiyorum. Ben sizi de bekliyorum partiye. Ama hem evine gidip sana kapılısını açan insana gel benim partime demek şık olmaz. Çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.